Arkadaşlar, manyetik şarjlı yeni modelimizin tanıtımını yapacağım. Suyun içinde bekleyen cihazımızı önce çıkartalım. Şöyle silelim. Cihazımız şu an sim kart takılı ve aktif durumda. Tasmamızı çıkaralım. Manyetik şarj yuvası buradadır. Sim kart yuvası da buradadır. Tasmayı çıkardıktan sonra şarj yuvamızı da silelim. Şu elastik kapağı çıkarınca cihazımız gördüğünüz gibi aktif, şebekeye bağlı. Sim kart bu şekilde takılıyor. Şarj yuvası da bu şekilde. Manyetik şarj kablosunu şurada kırmızı ışık yanacak, ona dikkat edin. Bakın, yaklaştırınca otomatik yapışıyor. Bu şekilde şarj edebilirsiniz. Sim kartın çıkarıp takılması da gayet basit. Tornavida gibi bir şey yardımıyla içeri ittiriyorsunuz. Bırakınca ışıklar sönüyor, cihaz kapanıyor. Şöyle az geri çekip çıkartabilirsiniz. Şu resimde olduğu gibi kesik kısmı sağ üstte gelecek. Bu şekilde çıkarıp aynı şekilde de dibe kadar ittiriyorsunuz. Çıt sesi geldikten sonra ışıklar yanmaya başlıyor ve cihaz aktif oluyor. Kapağı şu sol köşeye yanaştırıp sıkıca kapatırsanız şöyle üstü tam düz olacak şekilde cihaz su almaz. Tasmayı da bu şekilde geçirirsiniz. Eğer bu cihazı mesajla açıp kapatırsanız bu elastik kapağı bir daha açıp kapatmanıza gerek kalmaz. Şarjını buradan gayet basit yaparsınız. Yaptıktan sonra kullanırsınız. Mesajla kapalı olduğu için de sim kartı çıkarıp takmanıza da gerek kalmaz. Cihazın kasası gayet sağlamdır. Darbeye dayanıklı ve suya dayanıklıdır. Yeni modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun.